Hepimizin merak ettiği Kervan, e, Güllü'nün damadı, yani Tuğyan'ın erkek arkadaşı olarak bildiğimiz kişi. E, Kervan, Güllü'nün kızının sevgilisiydi ama iddialara göre Güllü onunla evlenmesini istemiyordu kızının e, ve bazı sıkıntılar olduğu falan filan söyleniyordu. Bunlar tartışılıyordu. Kervan ilk kez konuştu. Daha doğrusu daha önce gel konuşalıma konuşmuştu ama bu sefer biraz daha konuştu. Herkese dava açacağım dedi. Tabii ki herkesin başlangıcı budur. Yani bizim hakkımızda çok fazla yalan söylendi diyor. Çok fazla iftira atıldı. İddia adı altında çok fazla komplo teorisi. Benim insanları tehdit ettiğim, öldürdüğüme yönelik diyor. Bazı iddialarda bulunuldu. Bundan dolayı ben diyor kendilerine dava açacağım bu tür iddialarda bulunanlara. Sonra Osman ismi vardı biliyorsunuz. Hepimizin merak ettiği. Osman kim? Yani oradaki ismi geçen yere düştükten sonra e, rahmetli Güllü'nün e, ne oldu? O Osman kim? Osman diye biri vardı. Orada onlara yardım mı etti falan diye bunun merak konusu olmuştu. Osman da bakıcının oğluymuş arkadaşlar. Yani Osman, o merak edilen Osman bakıcının oğlu çıktı. E, ondan sonra Başakşehir'de olduğu da ortaya çıktı tabii bu kervanın. Kervan e, Başakşehir'de olduğunu, o gün bir düğünde olduğunu, hatta diyor kendisini ben e, Tuğyan'la defalarca telefonda görüştüm. Hatta bir yirmiye kadar, bir ona kadar özür dilerim, bir ona kadar telefonla, hatta görüntülü konuştum diyor. Görüntülü konuştuğumda da hocam açıktı diyor. E, Tuğyan'la ilgili diyor ben işte silah taşıyor biliyorsunuz Kervan. Kervan'a diyorlar ki neden silah taşıyorsunuz diye soruyorlar. O da ben altın işi yapıyorum. Altın işi yaptığım için de hani birazcık tehlikeli bir iş. Sonuçta çok değerli bir maden satıyoruz diyor. Bundan dolayı da silah taşıyorum diyor. Peki e, Tuğyan'la ne zamandır bir ilişkiniz var diye soruluyor. Bir buçuk yıldır bir ilişkisi olduğunu söyleniyor. Bir buçuk yıldır hayatında e, fa- fakat ama şunu da söylüyor. Asla diyor yasaklı bir madde kullanmıyor Tuğyan. Ben bir buçuk yıldır onunla bir ilişki yaşıyorum. Olsaydı mutlaka görürdüm, duyardım, öğrenirdim ve e, yok öyle bir e, durum diyor. E, beni diyor çevreme sorabilirsiniz diyor. Onlar da sadece görürler ki böyle bir şey olsa da asla şey olmaz. Peki diyorlar ki Güllü sizi istemiyormuş. Yani Güllü kızının seninle evlenmesini istemiyormuş. Bu konuda ne düşünüyorsun diye sorduklarında da şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki evet diyor e, Güllü'yle çok bir ciddi sorunlarımız yoktu diyor Güllü ablayla. E, fakat diyor Güllü Hanım değil de benim ailem tarafında sorun vardı. Yani Tuğyan'la evlenmemi çok fazla istemeyen onun ailesi olduğunun vurgusunu yaptı. üç ay önce de Güllü'yle bazı sıkıntılar yaşadık ama sıkıntı yaşamamızın sebebi de diyor tamamen benim ailemle ilgili olduğunu, yani kendi ailesi, Kervan'ın ailesiyle ilgili, Güllü'yle ilgili olmadığını söyledi. O gece de görüntülü konuştuk diyor. Cam açıktı diyor, odadaydı. E, herkes hazır mı sözüyle ilgili diyor bomba bir açıklama yapıyorum diyor kendisi. Herkes hazır mı dediğinde diyor onlar içeride müzik dinlediği için zaten bunları duymuyorlar. Bu kelimeleri falan duymuyorlar diyor.
Polis, e, ondan sonra bu eksik görüntüler vardı. İşte daha önce bir iki dakikası e, kesikti. Öyle bir görüntü yayınlanmıştı biliyorsunuz. O görüntüleri de diyor ki e, onu da polis diyor servis etti diyor. Neden eksik servis etti onu da anlamış değiliz diyor. Bence burada yanlış söylüyor. Kapıyla ilgili de şunu söylüyor. Kapı kartlı geçiş var diyor. Onlar e, panikle içeri dışarı kaçıyorlar zaten diyor. Anne düşünce düştükten sonra polis geliyor. Polis e, geldikten sonra da polis iniyor. E, oradan kapıyı kapatıp çıkıyorlar. Kart da içeride kalıyor. Kart içeride kaldığı için eve giremiyorlar. Eve giremedikleri için de Tuğberk camdan girdi diye açıklamalarda bulunuyor. Yani e, açıklamalar çok da hani şaşırtıcı, ilgi çekici değil. Bildiğiniz sıradan açıklama olarak geliyor.